Arkadaşlar benim bir görevim vardı. Bir serim, seride görevim vardı. Z B K. İlk önce bir arkadaşımdan görev almıştım. Bugün onu yapacağız. Z B K görevi. Zile bas kaç. Zile bas kaç yapacağım arkadaşlar. Herhangi bilmediğim, tanımadığım bir insana ziline basıp kaçacağım. Arkadaşlar gidiyoruz. Çıktım dışarı. Havada Adana sıcağı A Q. Adana sıcağı. Adana. Adana, Adana, Adana. Merkez patlıyor. Herkes sekere. Bunların acı bir ses kes. Öyle bir şarkı. Öyle bir şarkı vardı.
Hadi lan salak taklidi yapma.
Hesapta biri baş. Benim
İki tane limon. Kerem dur biz de geliyoruz Kerem.
Siz de gelin yap. Başım döndü. Peynir.
Çocuklar işte ya.
Peynir.
Lan ne yapıyorsun? O bizim mahallenin, mahallemizin kedisi. Yok bu şey değil. B M M R değil. Böyle bir grup var bizim. Berat, Muhammed, Mahmut, Ruşen. Arkadaşlar Z B K'yı hangi apartmana yapsam diyorum. Şura. Gözüme kestirdim. Emirhan apartman. Gözüme kestirdim arkadaşlar. Geldim. Emirhan apartman. Ya da yok, Emirhan apartmanın şeyleri var. Arkadaşım oturuyor burada. Galiba. Kim? Hı hı. Evet. Buraya kapı koymuşlar. Yere. Yere kapı koymuşlar. Burada da demir bir kapı var. Burada da apartmanın şeyi var.
Şimdi arkadaşlar bekleyin. Şimdi içeride kimse var mı bakacağım. İçeride kimse yok. Varsa da artık şimdiden özür diliyorum abicim veya ablacığım. Irkçılık yok. Herkes yapacağım. Dördüncü kata bastım. Bastım bastım bastım. Bastım abi bastım bastım bastım. Bastım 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 bastım. Arkadaşlar şimdi çorbacıdan geliyorum. Çorbam var elimde. Acıktım. Hem de çok acıktım. Yiyeceğim şimdi bunu. Lap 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 lap. İyi. Altta apart altta bir yer var. Oraya gitmek istemiyorum. Oraya gidersem belki beni kaçırabilirler. Basacağım. Buraya da basacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar on iki kata kadar bastım. Kapıyı açmadı kimse. Apartmanın kapısı açılsaydı sesimi, ay kulağıma sesi gelirdi. Sesi çoktan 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 gelirdi arkadaşlar. Mahmut Pro, Mahmut Pro. Bak istediğini yaptım Mahmut Pro. Z B K yaptım. Bu video burada biter.